Tıpkı bir su damlası gibi aslında. Bir damla oluşumunu tamamlamadan damlaya dönüşmez. Olur ve öyle damlar. Bu bizim hayattaki sınırlarımızla ilgilidir. Kendimizi daha düzgün ifade edebilmek, daha iyi yaşayabilmek, daha mutlu olabilmek için yapacağımız yegane şey bir damla misali olmaktır. Bu olmaya dönüşüm ise kendimize yöneliktir. İşte bu nedenle ısrarla yeni bir sen değil, yeniden sen diyoruz. Bütün eğitimlerimizde, bütün çalışmalarımızda kendi içimizdekini keşfetmek üzere bir yolculuktayız. Artık bu öğrencilerimizin referanslarıyla ilerliyor. Hadi siz de gelin, aramıza katılın, bizimle birlikte iç yolculuğunuza doğru huzuru keşfedin. Hadi gelin.